Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Gülnaz ablanın hayatıyla ilgili birçok mesajlar alıyoruz. Anlatır mısın falan diye. Ufaktan bir kısa geçeceğiz. Gülnaz ablayla biz bundan 5 sene önce bir pazar röportajında karşı karşıya geldik. Ondan sonra halk tarafından çok sevildi Gülnaz abla. Ve ben kendisini bırakmadım. Peşine kovaladık, o kaçtı, kovaladık, o kaçtı. Velhasıl kelam birlikte abi kardeş olarak bir program yapalım dedik. Sedat'la adım adım gezi programı belgeseli yaptık. Gülnaz abla o süreç içerisinde göğüs kanseri oldu. Göğsünün bir tanesini operasyonla aldırttık. Kemoterapiler devam etti ve şu anda durumu çok iyi. Ondan sonra onun hemen akabinde ben böbreklerimi yitirdim. Yalnız Allah'a şükürler olsun ki tekrardan geri çalıştı. Sonra Gülnaz ablayla biz birbirimizi hiç bırakmadık ve abi kardeş olarak sosyal medyada devam ettik. Televizyon programına ara verdik. Sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da ve YouTube'da mücadele ettik. En sonunda da TikTok dediler. TikTok'a da geldik. YouTube ve TikTok'tan gelen gelirleri Gülnaz ablanın ihtiyaçları ve giderleri için harcıyoruz. Ben de ayrıca başka ek işler yapıyorum. Bunun yanı sıra televizyon programcılığına ara ara devam ediyorum ve reklam işi yapıyorum. Aynı zamanda da özel bir şirkette ön muhasebe olarak da çalışıyorum. Kısaca hayatını anlatın demişsiniz. Biz burada kesinlikle sizi tenzih ediyoruz. Ajitasyonla hiçbir işimiz yok. Biz her zaman şunu söyledik. Bizi takip eden dostlarımız bizi bilip sevip öyle takip etsinler. Aksi halde balondan, yani yalandan şişme takipçiler istemiyoruz. Bunu da bizden çok istediniz, talep ettiniz. Ben de Gülnaz ablanın hayatını kısaca bir anlatmış olayım dedim. Gülnaz abla bir çocuğu var. Evlendirdik. Şu anda çocuğuyla beraber yaşıyor ve Allah kısmet ederse bir de torunu olacak. İsmini de inşallah Sedat koyacak.